Merhaba sevgili dostum, ben fizikçi Güven. Bağıl hareketin son kısmı olan nehir problemlerinde bu videomda anlatıyorum. Ve birazdan bağıl hareketin tamamını öğrenmiş olacaksın. Şimdi burada öncelikle dikkat etmemiz gereken akıntı hızı. Akıntı kıyıya paralel ya sağa ya sol tarafa doğru, burada sağ tarafa doğru verilmiş. Ve yüzücünün suya göre hızı V ile ifade edilmiş. Yüzücümüz kıyıya dik bir şekilde K noktasından L noktasına doğru suya göre V büyüklüğündeki hızıyla yüzmeye başlasın. Önce yüzücünün yere göre hızını yazmayı konuşalım. Yüzücünün yere göre hızı yazılırken yüzücünün suya göre hızı ile akıntı hızının bileşkesi alınır. Hocam burada bağıl yazmıyor muyuz? Bağıl yazmıyoruz. Bu birleşik harekettir. O yüzden de ikisinin direkt bileşkesini alıyoruz. Daha sonrasında dikkat ediniz. D mesafesine paralel hız vektörü. Burada suya göre hızı, D mesafesine paralel hız vektörü. Bazen suya göre hızını yatayla farklı açılar yapacak şekilde vermiş olabilir. O zaman da düşey bileşeni yani D mesafesine paralel bileşenini kullanacağız. Bunu da örnek soru çözümlerinde göstereceğim. Dolayısıyla D mesafesini T sürede V hızıyla alır. Dolayısıyla burada T'yi yalnız bırakacak olursak D'nin V'ye oranı T'yi verir. Yani burada akıntı hızıyla ilgili bir durum yok. Yani yüzücünün karşı kıyıya geçişi akıntı hızından bağımsız. Süre akıntı hızından bağımsızdır. L noktasına doğru yüzmeye başlayan yüzücü akıntıdan dolayı sürüklenir. Akıntı ne tarafa doğruydu? Sağ tarafa. O zaman akıntı olmasaydı L noktasından karşı kıyıya çıkacaktı. Akıntıdan dolayı sağ tarafa sürüklendiği için bir miktar artık L noktasının sağında bir yerde karşı kıyıya çıktı. Bunun için de suya göre hızına akıntıyı ekliyoruz ve bu iki hızın bileşkesini alıyoruz. Ve bulmuş olduğumuz bileşke vektör yüzücünün yere göre hızı. Yere göre hızın gösterdiği yönde karşı kıyıya doğru yüzmüştür. Dolayısıyla karşı kıyıya doğru izlediği yörünge şu şekildedir. Ve karşı kıyıya gelişi güzel çizdiğim için buradan çıktığını söylüyorum. Bu noktaya da M noktası diyelim. Yani L noktasının sağında bir yerde çıkacaktı. L M arasını akıntıdan dolayı gitmişti ve bu L M arasını karşı kıyıya varana kadarki süreçte gitmişti. Dolayısıyla buraya V A çarpı T yazabiliriz. Ve L M arasındaki uzunluğa X diyelim. Yani X mesafesi akıntı hızının büyüklüğü ile karşı kıyıya varma süresinin çarpımı oldu. Şimdi bununla ilgili hazırladığım soruların çözümüyle devam ediyoruz. Senin için yazmış olduğum bu sorumda ise bir yüzücü akıntı hızının kıyıya paralel sabit ve sekiz metre bölü saniye olduğu bir nehirde suya göre altı metre bölü saniye sabit hızlı şekildeki gibi yüzmeye başlıyor. Buna göre yüzücü kaç saniyede karşı kıyıya ulaşır?
Az önce anlatırken söylemiştim. Karşı kıyıya doğru gideceği mesafe on iki metre ve on iki metrelik mesafeye paralel hızı suya göre hızıdır. Dolayısıyla on ikiyi altıya böldüğümüzde karşı kıyıya varma süresini buluruz. Yani karşı kıyıya ulaşma süresi burada iki saniye olur. Diğer sorumda ise yüzücü karşı kıyıya vardığında L noktasının uzaklığı kaç metredir diye sorulmuş. Karşı kıyıya akıntı sağ tarafa doğru olduğu için L'nin sağında bir yerden çıkar. Yani mesela şurada bir yerden çıktığını söyleyelim. Dolayısıyla buraya da bir M noktası yazalım. Aradaki mesafe x diyelim. X mesafesini akıntının hızının büyüklüğü ile t sürede alır. Akıntı hızının büyüklüğü sekizdi. Karşı kıyıya varma süresi de iki idi. Yani buradan on altı metre L noktasının sağ tarafında karşı kıyıya varmıştır. Yüzücünün yere göre hızı kaç metre bölü saniyedir diye sormuşum. Dikkat et, suya göre hızı altı metre bölü saniyeydi. Akıntı hızı sağ tarafa doğru sekiz metre bölü saniyeydi. Dolayısıyla burada uç ekleme yöntemiyle bileşkeyi bulmuş oluyoruz. Yani boşta kalan uçlarını birleştiriyorum. Başlangıcı başlangıç, bitişi bitiş olan vektör bizim için yere göre hızdır. Bu iki vektör birbirine dik olduğu için ve özel üçgen altı sekiz on üçgeni yere göre hızımızın büyüklüğü on metre bölü saniye yapar. İlla nereden geldiğini soruyorsan şöyle yaptık. Yere göre hızın büyüklüğünü bulurken kök içinde altının karesi artı sekizin karesini yazdık. Buradan da on metre bölü saniye bulduk. Diğer sorumda ise yüzücünün yer değiştirmesi kaç metredir diye sormuşum. Yüzücünün yaptığı yer değiştirmeyi bulurken yer değiştirmeye delta x yazalım. Bu defa şey diyeceğiz. Yere göre hızı çarpı karşı kıyıya ulaşma süresi. Yere göre hızımızın büyüklüğü on metre bölü saniyeydi. Karşı kıyıya ulaşma süresi iki saniyeydi. Dolayısıyla buradan yirmi metre yer değiştirdiğini söyleriz. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Birbirlerine doğru yüzen Kerem ve Cihangir'in suya göre hızları şekildeki gibidir. Akıntı hızı kıyıya paralel, sabit ve iki metre bölü saniye olduğuna göre yüzücüler kaç saniye sonra karşılaşırlar diye sormuşum. Burada her iki yüzücü de aynı ortamda olduğu için aslında akıntı hızını kullanmasak olurdu. Akıntıyı sıfır kabul edelim ve işlem yapalım. Akıntı sıfır olduğunda Kerem şu tarafa doğru bir miktar geldiğinde, Cihangir de bir buraya doğru bir miktar geldiğinde burada bu şekilde karşılaştırırız. Yani Kerem'in sağ tarafa doğru gittiği miktar hızının büyüklüğüyle geçen sürenin çarpımı, karşılaşma olayı eş zamanlıdır. Cihangir'in de sol tarafa doğru gittiği miktar hızının büyüklüğü çarpı karşılaşma süresidir. Şimdi aklından geçiyor, diyorsun ki akıntıyı niye dahil etmedik? E biraz bekleyelim. Birazdan onu da açıklayacağım. Dolayısıyla iki yüzücünün almış olduğu yollar toplamı altı T artı dört T'den on T'ye kadar yapıp yirmi metreye eşittir.
Yani on T buradan yirmi T iki saniye yapar. Bu akıntı hızının kullanılmadığı şekilde çözüm yoludur. Ama burada bir problem var. Nedir? Kerem akıntıyla aynı yönde, Cihangir akıntıya zıt yönde yüzüyor. Dolayısıyla burada akıntıyı dahil etmediğimizde karşılaştıkları konumu değiştirmiş oluruz. Ama süreyi etkilemeyiz. Nasıl mı? Şimdi onun da çözümünü yapacağım. Burada bir iki saniye bekliyorum. E sen bunun fotoğrafını çek. Şimdi ben bunu temizleyeceğim ve tekrar çözüm yapacağım. Akıntıyı dahil ederek yapacağım. Hazırsan başlıyorum. Kerem'in yere göre hızını bulalım. Kerem'in suya göre hızı altı. Akıntı hızı da Kerem'in suya göre hızıyla aynı yönde iki. İkisinin toplamı sağ tarafa doğru sekiz metre bölü saniye yapar. Şimdi daha sonrasında Cihangir'in de yere göre hızını yazalım. Cihangir'in hızı sol tarafa doğru, akıntı sağ tarafa doğru, ikisinin bileşkesi şu hizadan sol tarafa doğru iki metre bölü saniye yapar. Diyorum ki Kerem yere göre sekiz metre bölü saniye hızla burada sağ tarafa doğru sekiz çarpı T mesafe yol gider. Aynı sürede de Cihangir sol tarafa doğru iki sürat ile T sürede iki T mesafe yol gider. sekiz T ile iki T'nin toplamı aralarındaki mesafeye eşittir. Aralarındaki mesafe yirmi metre olduğu için yirmiye eşitledik. Buradan on T eşittir yirmi, T eşittir iki saniye çıktı. Yani aynı referans sisteminde olduklarında o ortamın hızını eklemesek süre etkilenmez ama karşılaştıkları konum değişir. Çünkü ikiyi burada götürüp yerine yazarsanız ve burada yerine yazarsanız bulmuş olduğunuz sonuç on altı metreye dört metre olacak. Eğer akıntı olmasaydı altı ile ikiyi çarptığımızda Kerem'in on iki metre sağ tarafa doğru gittiğini, dört ile de ikiyi çarptığımızda Cihangir'in sekiz metre sol tarafa gittiğini söylerdik. Bu tabii ki de aldıkları yollar açısından yanlış olurdu. Akıntı hızı süreyi etkilemez ama karşılaştıkları konumu etkiler. Nehir problemleriyle ilgili anlatımın sonuna geldik. Sıradaki videoda da yazarlarından biri olduğum Fizipedia Yayınları A Y T Soru Bankası'ndan senin için seçmiş olduğum A Y T tarzı soruların çözümlerini yapıyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.